Hayırlı günler hanımlar, Meryem'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok güzel bir model önerisi hazırlayacağım. Ben modele bayıldım hanımlar. Eminim sonunda sizler de çok beğeneceksiniz. Modelime başlamadan önce kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Videoları sonuna kadar izleyerek beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Hazırsanız modelimizin yapımına başlayalım. Modelimin yapımına başlıyorum hanımlar. Bir adet zürafa yaptım. Tekrar zürafa yapıyorum. Zürafalar yaparken ipimi iki kez sarıyorum hanımlar. 3 adet zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. Burada kenara bir adet pırpır yapıyorum. Bir adet pırpır yaptım. Tekrar zürafalar yapıyorum. 2 adet zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. Pırpır yaparak devam ediyorum. Pırpır yaptım. Son bir adet zürafa yapıyorum. İpimi zürafanın tepesine düğümlüyorum. Burada tepeye bir adet pırpır yapıyorum. Evet hanımlar, pırpırlı kuyumcu kafesi yaptım. İpimi zürafaya düğümlüyorum. Tekrar zürafalar yaparak devam ediyorum. 3 adet zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. Aynı şekilde pırpırlı kuyumcu kafesi yaparak devam ediyorum hanımlar.
Evet hanımlar, 2 adet pırpırlı kuyumcu kafesi yaptım. Zürafalar yaparak devam ediyorum. 3 adet zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. Evet hanımlar, 2 adet pırpırlı kuyumcu kafesi yaptım. Üçüncü kuyumcu kafesinin kenarlarına pırpır yapmıyorum. Evet hanımlar, ipimi tepeye düğümlüyorum. Burada modelimin motifi için bir adet pırpır bırakacağım. Evet hanımlar, kuyumcu kafesinin tepesine bir adet pırpır yaptım. Şöyle. İpimi zürafaya düğümlüyorum. Modelime pırpırlı kuyumcu kafesleri yaparak devam ediyorum hanımlar.
Hanımlar, modelimin ilk bölümü bu şekilde. Ben şimdi tamamlayıp modelimin motifleri için sizlerle olacağım. Hanımlar, modelimin ilk bölümünün yapımını tamamladım. Sıralı kuyumcu kafesleri yaptım. Modelimin motifinin yapımına başlıyorum. İpimi pırpırımın tepesine düğümlüyorum.
İpimi düğümledim. İlk olarak 2 adet pırpır yapacağım. Bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. İpimi pırpırın tepesine düğümlüyorum. İpimi ilk pırpırın tepesine düğümlüyorum hanımlar. Şöyle. Evet hanımlar, pırpırlarımın tepelerine bıraktığım ipimi iğneme bir kez sararak küçük zürafalar yapıyorum. Bu şekilde pırpırlarımın tepelerini yaparak geçiyorum. Küçük zürafalar yapıyorum hanımlar. Evet hanımlar, 8 adet küçük zürafa yaptım pırpırlarımın tepelerine. İpimi pırpıra düğümlüyorum. İpimi kuyumcu kafesinin tepesindeki pırpıra düğümlüyorum. Bir adet pırpır yaptım. İpimi tepeye düğümlüyorum. Burada kalan ipimi pırpır olarak alıyorum hanımlar. Şöyle ipimi düğümlüyorum tepeye. Bu şekilde. İpimi bir kez sararak küçük zürafalar yapıyorum.
Evet hanımlar, 8 adet küçük zürafa yaptım. Bu şekilde. İpimi pırpıra düğümlüyorum. İpimi ilk pırpırıma düğümlüyorum. Bir adet pırpır yapıyorum. İpimi pırpırın tepesine düğümlüyorum hanımlar. Şuradaki ipimi pırpır olarak alıyorum. Evet hanımlar, modelime küçük zürafalar yaparak devam ediyorum. Hanımlar, motifimin yapımını tamamlıyorum. İpimi pırpıra düğümledim. Şöyle düzelteyim biraz. Evet hanımlar, modelimizin motifi bu şekilde. İkinci motifimizin yapımıyla devam edelim. İkinci motifimin yapımına başladım hanımlar. Ben bu modeli gerçekten çok sevdim. Eminim sizler de sonunda çok seveceksiniz. Ben modelimin yapımını tamamlayıp son halini, fiyat bilgisini paylaşmak için tekrar sizlerle olacağım.
Hanımlar, modelimin yapımını tamamladım. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir model oldu. Yazmamın yapraklarına da çok uydu hanımlar. Şöyle duruşunu da sizlerle paylaşayım. Evet hanımlar, şöyle tutayım daha net görebilmeniz için. Çok güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Bugün sizler için bu modeli seçtim. Bu model için fiyat önerisi vermem gerekirse ben yazma haricinde 500 liradan yapardım hanımlar. Tabii ki siz her zaman söylediğim gibi el işçiliğinize göre fiyatı belirleyebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yeni model önerisiyle tekrar sizlerle olacağım. Kanalıma abone olarak destek olan, videolarımı izleyerek destek olan herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.